İyi günler dileyerek başlıyorum. Başlamak istiyorum. Bugün son günlerin önemli, dünya içinde çok önemli bir gelişmesi nedeniyle sizlerle beraber bir konuyu tartışmak istedim. Görüşlerimi paylaşmak istedim. Bu da Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi. Biliyorsunuz Rusya lideri Putin'in uzun süredir sınırındaki komşularıyla ilgili değişik düşünceleri var. Hatta çok meşhur olan bir çocukla konuşması biliyorsunuz Rusya'nın sınırlarının olmadığı yönünde bir fikri var. Eski bir K G B ajanı ve iliklerine kadar K G B'nin görüşleri ve ideolojisi içine sinmiş bir insan. Aslında sosyalist demek istemiyorum çünkü sosyalizme hakaret olur bu. Sosyalizm barıştan, paylaşmaktan ve eşitlikten yana bir ideoloji. Putin'in görüşü ise aslında bir ideoloji diyenler var ama ideolojiden farklı olarak bir kod sistemi diyenler de var. Pragmatizm, nasyonalizm yani milliyetçilik ve çıkar üzerine kurulmuş bir liberal ekonomiden yana hareket kodlarını içeriyor Putinizm. İlk kez Ocak iki bin yılında Rusya'da yayınlanan resmi bir gazetede Putinizm bir ideoloji olarak sunulmuş ve ismi geçmiştir. O daha sonra Putinizm konusunda dünyada siyaset bilimi konusunda birçok kitaplar yazılmış, makaleler çıkmıştır. Putin'in asıl hedefi aslında eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni ve çok daha önceki Çarlık Rusyası'nın sınırlarına ulaşmak, egemenliğini sınırlarının çok ötesine taşımak. Bunun karşısında hani kendisinin öne sürdüğü ve bu hareketini haklı çıkarmak, meşru göstermek için öne sürdüğü bazı argümanlar var. Bunlardan bir tanesi NATO'nun sınırlarına dayanmış olması. Ve Putin'in bu girişimini meşru göstermek için öne sürdüğü bazı argümanları var. Bunlardan bir tanesi NATO'nun çok yakın sınırına, Rusya'nın sınırına kadar gelmiş olması. Ukrayna'daki son seçimlerin Putin'in hoşuna gitmemesi ve Rusya taraflısı bir hükümetin seçilememiş olması ve Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki, Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donbas bölgesinin Rusya taraftarı ayrılıkçılar açısından daha güçlü olması. Ayrılıkçıların orada daha güçlü olması. Bu nedenle de orada bir oylama yapılıp Rusya'ya bağlanmasının öne sürülmesi. Tabii aslında Donbas bölgesinin ekonomik açıdan önemi var. Biliyorsunuz daha önce Rusya'nın Kırım'a girişimi var. Kırım'ın da Karadeniz'e hakimiyet açısından çok önemli bir rolü var. Bütün bunlar birleştirildiğinde Rusya'nın etraftaki komşuları için bir tehlike olduğu ve tehlikeli fikirlere sahip olduğu düşünülebilir. Ancak olayın tümüne birden bakınca ben farklı düşünüyorum. Bütün bunlar konuşulan ve göstermelik nedenler olarak öne sürülebilir. Ama asıl bu kargaşayı, bu krizi, Ukrayna krizini, krizini ortaya çıkaran şey bence çok farklı. O aslında dünyanın çok eskiden beri süregelen krizlerin asıl nedenlerinden bir tanesi olan demokrasiyle otokrasinin savaşı. Bence Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı girişim demokrasiyle otokrasinin dünyadaki en son savaşının en son örneği. Otokratlar Kendi güçlerini ve yönetimlerini idare etmek için ve devam ettirebilmek için sürekli bir kargaşaya muhtaçlar. Kargaşa ve savaşa. Demokrasiler barıştan besleniyorlar, otokrasiler savaştan besleniyorlar. Bu nedenle Rusya'nın otokratik rejimi etrafındaki demokratik değişimlerden rahatsız. Bunu şöyle görmek lazım. Bütün komşularını göz önüne alırsanız çok ciddi demokrasi örnekleri veren son yıllarda öne çıkan Ukrayna. Eğer Ukrayna'da aynen Belarus gibi otokratik bir rejim olsaydı Putin bu kadar rahatsız olmayacaktı. Tabii son günlerin Ukrayna krizi nedeniyle unutulan önemli bir gelişimi de var. Onu da bu olay içinde değerlendirmenin önemi var. O da nedir? İsviçre bankalarındaki gizli hesapların ve etrafa duyurulmayan hesapların kimlere ait olduğunun açıklanacağı bir zamana denk gelmesi. Bildiğiniz gibi Putin iki bin yılında Yeltsin'in damadı olarak seçiliyor, başbakan olarak. Daha sonra iki bin dörtte ve daha sonra da Yeltsin'den sonra başkan olarak atanıyor. iki bin sekizde iki dönemini doldurduğu için Medvedev'le yer değiştiriyorlar ve tekrar devam ediyor. Son yapılan değişiklikle beraber iki bin otuz altı yılına kadar da Putin'in başkan olarak devam etmesinin önü açıldı. Bütün bunları bir yerde hatırlamamız lazım Ukrayna krizini değerlendirirken. Ayrıca çok seslendirilmeyen, çok tartışılmayan bir konu Tataristan'daki Cumhurbaşkanlığının tanınıp tanınmaması. Bildiğiniz gibi Rusya Tataristan'daki Cumhurbaşkanı artık tanımadığını, tanınmaması gerektiğini savunuyor ve buna ait bir değişiklik yaptı. Oysa Tataristan kendi Cumhurbaşkanlarına hala Cumhurbaşkanı demeye devam edeceklerini söylediler ve uymadılar. Bu merkezi hükümetin kararına uymadılar. Tataristan, Tatar Türklerinin çok yoğun olarak bulunduğu bir ülke diyelim. Rusya'nın tam içinde olduğu için tam bağımsız bir ülke haline gelemedi maalesef. bin dokuz yüz doksan doksan bir yılındaki Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra kendini nispeten korumaya çalışıyor ama halen tam bağımsız bir ülke olamadı. Ama bu, bu konuda adımlar atıyor. Rusya bundan rahatsız ve Tataristan, Tataristan'ın büyük nüfusunu teşkil eden Tatar Türkleri Rusya'nın içinde, bütün Rusya'yı göz önüne alacak olursak Rus kökenlilerden sonraki en büyük nüfusu teşkil ediyor. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü Tataristan'daki bir hadise bütün Rusya içine yayılabilir. Bu da önemli bir konu. Bütün bunları baskılamak, gözdağı vermek, iç karışıklıklara ve demokratik değişimlere bir baskı unsuru kullanmak için böyle bir uluslararası krize Putin'in ihtiyacı var. Aslında şu anda demokrasi ile otokrasinin bir savaşı veriliyor. Kimin galip geleceği çok önemli. Çünkü otokrasi galip gelirse bundan sonra dünyada zaten iki bin on beş iki bin on sekizden sonra zayıflamaya başlayan dünyadaki demokrasiler çok daha zayıflayacaklardır. Ve giderek güçlenen otokrasiler daha da güçlenerek devam edeceklerdir. Dünya aslında bu açıdan bir dönüm noktasında. Demokrasi mi güçlenecek, otokrasi mi güçlenecek? Tabii Batı'nın veya şu anda muhatap olan savunma sistemi olan NATO'nun her şeyi doğru yaptığı savunulamaz. Çünkü Ukrayna'nın böyle bir tehdit altında olduğu veya Rusya'nın komşularının böyle bir saldırı tehdidi altında olduğu çok açık. Bunun için Ukrayna bir an önce NATO'ya alınmalıydı. Aslında NATO bir savunma sistemi. Birçok ülkeden oluştuğu için Rusya gibi bir tek başına bir güç olup bir ülkeyi işgal etmesi söz konusu olamaz. Burada NATO'nun yaptıklarını veya eski Varşova Paktı veya Rusya'nın yaptıklarını birbiriyle kıyaslamak, hangisinin iyi olduğu konusunda tartışmak yanlış bir tartışma. Çünkü bir ülke, özellikle de biz kendimizi düşünürsek Türkiye, Mustafa Kemal Atatürk'ten beri bağımsızlığını savunmuş, bağımsızlığı üzerinde adım atmış ve hiçbir yere muhtaç olmadan kendi başına bağımsız olmaya çalışmış bir ülkedir ve bundan sonra da böyle olmalıdır. Ne NATO'ya bağımlı ne de Rusya'ya veya Çin'e bağımlı, hiçbir yere bağımlı olmadan kendi bağımsızlık yolunda ilerleyen, refah ve saadetini kendi ayakları üzerinde kurabilen bir ülke olmak yolunda ilerlemelidir. Rusya'nın, özellikle Putin yönetimindeki Rusya'nın bu tür karışıklıkları veya bu tür karışıklıklarla beslenmesi ve bu nedenle iç politikada güç kazanması ve otokrasinin devam etmesi yeni bir olay değil. Çeçenistan'la başlıyor. Putin'in görev aldığı ilk yıllarda Çeçenistan'ın krizinin son dönemleri. Daha sonra Kırım, Gürcistan önce, Ukrayna iki bin dört iki bin sekizlerde tekrar Ukrayna ile ilgili problemler ve en sonunda da bu problem. Ama Putin'in e, uluslararası politikasına bakacak olursak eğer, gerçekten hani Libya'dan Suriye'ye kadar, Afganistan'daki olaylara kadar pragmatik ve nasyonalist bir çizgide ilerlediğini söyleyebiliriz. Ve tüm bu krizler açısından bakıldığında sürekli otokrasinin devamına hizmet eden bir yapıyı görüyoruz. Ukrayna krizini özet olarak ben demokrasilerle otokrasilerin bir savaşı olarak görüyorum. Bir koz karşılaşması olarak görüyorum. Eğer demokrasiler kaybederse veya demokrasi kaybederse, ki son yıllarda da maalesef zayıfladığını söylemiştim zaten, otokrasiler giderek dünyada güç kazanacaklar. Immanuel Kant'ın savunduğu bir sistem var. Bu şu: demokrasileri diğer timlerden ayıran en önemli özellik savaşmaya eğilimli olmamalarıdır. Otokrasilerin de en önemli özelliği savaşmaya ve karışıklığa çok daha eğilimli olmalı, eğilimli olmaları ve çok daha kolay savaşabilmeleridir. Ne olursa olsun dünyanın bu krize bu açıdan bakması gereklidir. Ve bekle gör politikası aslında demokrasilerin kaybıyla sonuçlanacaktır. Bu nedenle aktif olarak demokrasilerin kazanması için elimizden geleni yapmamız gerekir. Ukrayna'nın bu krizde hiçbir rolü yoktur. NATO'ya girmemiştir. Girme, girmesi için bir konuşma, bir ortam sağlanmıştır. Ancak Zelenski'nin açıklamasına göre yirmi dört liderle de konuştuğunda Ukrayna'nın NATO'ya alınması konusunda çok da yüreklendirici olmadıkları, çok da destekleyici olmadıkları ortaya çıkmıştır. Bu nedenle sanki NATO ve Batı Ukrayna'yı Rusya'nın otokratik rejiminin bir gösteri sahnesi olarak öne sürmüş gibi görünmektedir. Bu çok acıdır. Bu savaşta umarım otokrasi kazanmaz. İnsanlık kazanır, demokrasi kazanır. Bunun için dua edeceğim ve elimden geldiği kadar da buna destek vereceğim. Nasıl bir destek verilebilir? Uluslararası yayınlar yaparak, demokrasiyi savunarak destek verilebilir. Rus tankları Ukrayna sınırına dayandığında ve Ukrayna sınırından içeriye girdiğinde, füzeler atıldığında, aktif bir işgal başladığında aslında bütün Batı dünyadaki ekonomi konusunda düşünceli olduğunu dile getiriyor. Oysa Ukraynalılar dedelerinin Holodomor'unu hatırlıyorlar. bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz üç yıllarında Stalin'in neredeyse Ukrayna'nın yüzde ellisini açlıktan öldürdüğü bir soykırımı hatırlıyorlar. Bu nedenle Ukrayna'da Ukraynalıların neler hissettiğini çok iyi anlamak lazım. Tarihte yaşadıkları bu soykırımı hala ancak yirmi altı ülke tanımış. Bu nedenle bir an önce aslında bu konuda Ukraynalılara destek vermek gerekir. Bir daha Holodomor yaşanmaması gerekir. Önümüzdeki günlerde hep beraber bu krizin nereye varacağını göreceğiz ve bu kırılma noktasını hep birlikte yaşayacağız. Hepinize barış dolu, sağlıklı günler diliyorum.